Ya Zülfü yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ya. Asma suratını artık.
Ne bileyim ya. Kardeşimi özledim. Biz hiç böyle ayrı kalmadık ki Merdo'dan. Eksik her şey vallahi.
Bir hafta birlikte kalırsınız.
Günaydın.
Acısını da çıkarırsın.
Mirket bırakmaz ki.
Hop, Mirket neyi bırakmaz?
Ahan da iyi insan lafın üstüne denk geldi.
İtihan çobanı hazırla.
Tamam sen bir sus artık. Mirket gel ya.
Konu ne?
Zülfü Mert'i özlemiş. Ben de dedim ki Mert çıkınca bir hafta birlikte kalırsınız.
Ha ben bırakacağım yani onları ha?
Onu diyorum ya lan işte. Vallahi evin altını üstüne getiririz biz üçümüz ha.
O zaman kardeşim şöyle yapalım, sen evi hazırla.
Nasıl yani?
Yani ben şimdi dün Derya ablayla konuştum. Bugün kardeşimizin mahkemesi var en acilinden.
Gerçekten mi?
E tabii, that's right.
Ya oğlum niye söylemiyorsun?
Şu güzel yüzünüzü görmek istedim yani gülerken şöyle, ne var ki? <laughs>
Gel gel bir şey söyleyeceğim. Önemli bak gel. Konuşalım da işte yok Mert çıkacak falan filan diye umut veriyorsun. Bak o insanlardan bazılarının yüzü düşerse senden hesap sorarım. Boş boşuna niye umut veriyorsun oğlum sen insanlara? Nasıl çıkacak Mert? Ha?
Niye lan?
Ya bırak şunu, bilip bilmeden ötüyor.
Tabii bilip bilmeden. Benim kulağım biraz deliktir yalnız. Şimdi ben bazı şeyler duydum içeriden. Bazı tanıdıklar var sizden iyi olmasın? <laughs> Dediler ki sizin muzlu süt aşırı derecede sorun çıkartıyormuş. Arbedeye çıkartıyormuş. Onu bunu yan kesmeye çalışıyor. Tabii orada yapacak bir şey olmadığı için onu halledemiyor da. Bayağı bir tatsızlıklar yapıyormuş yani. O yüzden zor çıkar. Hiç umutlanmayın. Bak ben söylüyorum. Üzülmeyin. Yani işte.
Tatsızlıklar derken?
Of, sen artık bir sussan mı acaba? Hı? İstanbul beyefendisi.
Aha. Doğru değil mi? <laughs> Ulan yani şu Karabayır tarihinde bunu da duyduk ya beyefendi. Ulan ben bu okulun hatta bu Karabayır'ın serserisiydim sizden önce ya. Siz maşallah çıtayı aldınız buradan. Ama bak o bayrağın tepesine kadar taşıdınız. Biz beyefendi kaldık. Oğlum adalet sisteminin iflahını kestiniz lan. Duble yol yaptınız ıslah evine. Yeter lan, ders dinleyemiyoruz. Habire dersi jandarma bölüyor. Ben okuduğum konuyu anlamıyorum bak. Gerçek söylüyorum yeter ya. Vallahi yeter ya. Bir sakin olun.
Bunlar çok fena, çok.
Fena mı? Bunlar mı fena? Oğlum bunlar fena değil. Bunlar külfet.
Aynen.
Külfetsiniz. İğrençsiniz. Bunları cezaevine almaya gelen aracın benziniyle net söylüyorum yani. Bu mahallenin fakirin, fukaranın borcu falan ödenir.
Tabii.
Bir şey olurdu yani.
Bu hesap cidden bak bu hesap yapılmış. Harbiden dış borç ödeniyor sizin.
İğrençsiniz ya.
Kardeş.
Siz şakalarınızla bile yaralıyorsunuz bizi.
Ya.
Neyse bırakın şu gevşekleri ya. Mirket.
Hı.
Adam akıllı organize olalım akşamı. Çocuğu yalnız bırakmayalım.
Herhalde canım, tabii ki. Organize olur.
Aynen ben bir dergide okumuştum. Seni tenzih ederek konuşuyorum tabii ki de. Diyor ki <laughs> sizin gibi böyle <laughs> kötü suç örgütleri güçlerini birbirinden alıyormuş. Şimdi siz gene birleşeceksiniz, organize olacaksınız. Buraya gene jandarması, ıslah evi aracı her şey gelecek, yığılacak gene. Hadi bakalım.
Ben korkuyorum hani.
Ama ben de korkuyorum artık ya.
Öyle işte.
Alo. Ne? Ne mahkemesi, ne diyorsun abi? Hapishane mi? Nerede? Tamam ben geliyorum.
Aras ne olmuş Nevzat abiye?
Lan abimi hapse atıyorlarmış. Mahkeme falan diyor. Hapse tutuklanma diyor.
Sarı çiçek. <clears throat> Ne oldu ya? Nezaket suçu mu işlenmiş? Ha? Yoksa kibarlıktan içeri mi almışlar abini?
Koş koş seri.
Sevda?
Şaka yapma Mirket sen, şaka yapma.
Bay bay.
Niye ya?
Komik değil.
Tamam.
İticiler la bunlar.
Bayağı.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.